Gönüllerde taht kuran isim yine şarkılarıyla birlikte uğurlanıyor burada. Vatandaşlar yağmura rağmen gitmiyorlar hayranları. Hemen mikrofon uzatalım size. Buradasınız sabahtan beri, sabah saatlerinden itibaren buradasınız. Neler söylersiniz?
Duyguları hiçbir zaman bitmeyecek. Aşklarıyla, sevgileriyle yaşattı bizi. Ben çocukluğumu onunla gördüm. Gerçekten. Uzun bir yola çıktım gurbete. Böyle otobüste çalıyor. Şimdi sen yolcusun, hancısın diyor ya. O işte en güzel bir gündü benim için. Sandım ki gerçekten İstanbul onunla güzel. Her yerde nefes aldığımı hissettim onun gerçekten şarkılarıyla.
Büyük hayranısınız.
Aşk doluydu, sevgi doluydu. İnsanlığı çok güzeldi. Merhametli, vicdanlıydı. Birebir gördüm ben kendisini. İyi ki yaşasın, iyi ki kalbimizde dursun. Hayatı boyunca yüreğimizde, kalbimizde kalsın. Umarım mutlu olur herkes.
Evet.
Sevgiyle.
Teşekkür ederiz. Evet, bir beyefendi daha var. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ekleme yapmak istiyorum efendim. Ki herkes şarkı söyleyebilir, herkes bir şeyler okuyabilir ama herkes sanatçı olamaz. Sanatçı gibi sanatçı, adam gibi adamı biz buradan uğurladık. Bir de benim için özel bir anısı vardır. Yalnızlık, ayrılık bana sor. Şimdi benim özel bir anısı vardır. Şöyle ki benim rahmetli abim 5 ay önce rahmetli oldu. Ferdi Tayfur hayranıydı Mustafa Payat. Biz onu havaalanından aldık cenazesini ve çok hüzünlü ki işte bu şarkılarla uğurladık. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Akşam güneşi aşıyor. Yine dertlerim çaresiz. Ufuktaki kızıl güneş yüreğimi ateşliyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, şurada bir hanımefendi var.
Bekledik sizi.
Siz
Ay,
Biz de Ferdiciyiz ailece. Ben çocuklarımı da aşıladım Ferdi'yi. Çok iyi bir insandı. Allah gani gani rahmet eylesin. O kraldı. Hep kral kalacak.
Şimdi bir yandan da vatandaşlar burada, hayranları, Ferdi Tayfur hayranları burada. Siz de mi Ferdi Tayfur deyince aklınıza bir şarkısı geliyor?
Efendim biz şimdi şöyle bak, ben mikrofonu alayım.
Mikrofonu ben tutayım.
Tut bak şimdi. Abimle biz İzmir'den, Manisa'dan geldik.
İzmir, Manisa.
Evet. Biz Ferdi Tayfur'a karşı bir hani sesimizi duyurmak, biz Ekicöver fuarda da gittik, konserlerine gittik. Ve bizde başka bir diğeri var. O 58 yaşındayım, 13 yaşından beri Ferdi Tayfur'la hani artık bütün şarkılarını ezbere biliyorum. Amatör de şarkı söylüyorum ben. Abimle beraber bu bir huzurum kalmadı diye ben çok söyledim. Düğünlerde, bayramlarda böyle şey söyledim. Ben bir televizyonda da söylemek istedim. Bir de benim oğlumun ismi Ferdi, kızının ismi Tuğçe.
Tuğçe, Tuğba.
Biz de
Hayran olduğunuz için koydunuz.
Aynen öyle.
hayran bambaşka bir şey. Hayran değil yani, hayrandan öte.
Huzurum kalmadı mı diyor.
Bizim ailenin bir ferdi o.
Huzurum kalmadı söylemek istiyorum ben.
Aynen. Bir huzurum kalmadı.
Ben tutayım.
Ben böyle tamam. Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, Gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu. Gelemem bir tanem, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Huzurum kalmadı yalan dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda. Şu gurbet ellerde. Evet, tamam.
Bir de diğer hanımefendi var. Siz de mi şarkı söyleyeceksiniz?
Evet, şarkı söyleyeceğim.
Ferdi Tayfur bugün şarkılarıyla yağmur altında İstanbul'da yağmurlu bir günde şarkılarıyla, hayranlarıyla birlikte bu son yolculuğuna uğurlandı ve hala da o şarkıları söyleniyor. Siz ne söyleyeceksiniz?
İlk başta şunu söylemek istiyorum. Ferdi babamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok büyük bir insandı bizim için. Dediği gibi abimizin çocukluk yaştan beri dinliyorum. 45 sene diyeyim, dinliyorum kendisini ve fanatik hayranıyım. Ama çok çok hayranıyım diyeyim. Yani ayrı bir şey bu duyduğumda yani hatta eşim bir hafta <laughs> öncesi duysunlar, problem değil.
Bugün hüzünlüsünüz yani.
<laughs> Bugün çok üzünlüyüm.
Ne söyleyeceksiniz?
Şarkı olarak Sevda Yelleri.
Hangisi aklınıza? Sevda Yelleri mi sizde yer etmiş?
Evet.
Buyurun.
Susmadan yürekten kopan feryadı duyurur mu bilmem sana bir gün sesimi, yollara dalarken kara gözlerin getirir mi rüzgar son nefesimi, getirir mi rüzgar son nefesimi? Başında yok ise sevda yelleri, nereden bilirdin çektiklerimi? Yanıldım şaştım da bir aşık oldum, kıskandı zalim felek sevdiklerimi. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi siz de bir şey, bugün yine yağmurlu bir gün, yağmur demem, çamur demem diye de yollarına düşüyorum diye şarkısı da var.
Evet, ben Çeşme'yi söyleyeceğim inşallah.
Siz mi onu söyleyeceksiniz?
Çeşme'yle meşhur oldu rahmetli Ferdi Tayfur. Tekrar rahmet diliyorum, toprağı bol olsun.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım derim. Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş, gelmez olaydı.
Görmez olaydım, o güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Burada herkes eşlik ediyor. Siz buyurun.
30 yaşındayım abi. 30 yaşındayım. 20 seneden beri Ferdi Tayfur'u dinliyorum. Babam Mustafa Duran beni alıştırdı Ferdi sevdasına. Onun adına konuşuyorum. Tüm Ferdicilere başsağlığı diliyorum. Rabbim mekan cennet eylesin. Umarım Ferdi Tayfur her zaman kalbimizde olur. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Teşekkür. Burada çocuğunuzla geldiniz. Siz nereden geldiniz? Siz nereden geldiniz?
Evlerden.
Üç evden. Peki yağmurda beklediniz uzun süre. Neler söylemek istersiniz?
Valla düğümleniyor boğazımıza kelime.
Konuşamıyorsunuz.
Kelimesiz kaldık. Konuşamıyoruz aynen.
Başımız sağ olsun.
Kelimesiz kaldık mı diyorsunuz?
Evet, evet. Babasız kaldık. Çok büyük üstattı. Allah rahmet eylesin. Allah mekan cennet eylesin. Biz her zaman yaşatacağız onu.
Siz neler söylersiniz?
İnşallah.
Siz neler söylemek istersiniz?
Benim bir babam rahmetli olduydu. İkinci babamızı kaybettik. Başımız sağ olsun. Bütün herkesin kalbinde taht kuran bir kişiydi. Yani ölümsüz, ölümsüz. Biz onu yaşatacağız. Anlatılmaz.
Çocukluğumuz onunla geçti yani.
Evet, gençliğimiz.
Bütün şarkılarıyla büyüdük.
Evet.
Evet, çocukluğu, gençliği onların şarkısı, onun şarkısıyla, Ferdi Tayfur'un şarkısıyla geçti.
Babamızı kaybettik. Milletçe üzgünüz. Biz ona gidemedik ama o bize geldi. Onun için teşekkür ediyoruz. Onu çok seviyoruz. Asla da bu Türkiye'nin onu unutacağını ben sanmıyorum. Her zaman kalbimizde taht kurmuş ve yaşayacak ve yaşatacağız. Onu çok seviyoruz. Evet.
Bu gülleri onun için kurutacağız. Bu gülleri Ferdi Baba için kurutacağız.
Onu hastanedeyken ziyaret etmişçesine. Hani demiştim ya az önce, babam 50 yıl önce Almanya treni kalkıyor gardan dinliyordu. O şarkıyla beraber plağı var evde.
Evet.
Bunu da onların başına koyacağım inşallah.
Evet, inşallah.
Allah rahmet eylesin.
Bir arkadaşımız da burada hoparlörden Ferdi Tayfur müziği açtı.
Özellikle Ferdi Tayfur'u çok seviyoruz. Gerçekten arabeskin babası.
Evet.
Bizim için Ferdi Tayfur, çocukluğum, gençliğim gerçekten Ferdi Tayfur'un ölmesiyle bittiğinin, bir dönemin sona erdiğini düşünüyorum. Ama onu her zaman yaşatacağız. Şarkıları her zaman bizlerle olacak. İnşallah çoluğuma çocuğuma anlatacağım bir hatıram olsun diye bugün geldim. İnşallah mekanı cennet olsun. Ferdi Baba'yı çok seviyoruz. Her zaman yaşatacağız onu anılarıyla.
Teşekkür ederiz.
Söyleyebilir miyim?
Evet, buyurun.
Ferdi Tayfur dinlemediyseniz çok şey kaybetmişsinizdir.
Evet.
Ferdi Tayfur dinlediyseniz zaten çok şey kaybetmişsinizdir.
Hayatı öğrenmişsinizdir.
Evet.
Hayatı özetliyordu çünkü.
Evet. Evet, şarkılarında hep herkesin kalbine, gönlüne, herkesin duygularına hitap eden sözler taşıyan şarkıları vardı elbette. Böyle bir kitleyi arkasında sürükleyen birisinden bahsediyoruz. Ve bu kitle onu yalnız bırakmadığı gibi.
Unutmayacağız, yalnız değil.
Evet, buyurun. Buyurun, bir saniye, bir saniye. Ha, buyurun.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan oğlu aynı Ferdi Baba gibi.
Evet.
Mekanı cennet olsun.
İnşallah. Amin. Mekanı cennet olsun.
Evet.
Toprağı bol olsun.
Teşekkür ederiz. Hoparlörden şarkı açıyor arkadaş burada onu yani evet burada böyle bir buyurun. Evet, buyurun.
Manisa'dan geldim. Manisalıların çok selamı var. Üzüntülerini ayrıntılı bir şekilde artık telafi edecek bir şeysi yok.
Evet.
Yani çok
Herkes çok üzgün.
Ben de Ankara'dan geldim.
Siz nereden geldiniz?
Ankara'dan geldim. Ben 50 senedir Ferdi Tayfur hayranıyım. Ailemizde bir parça kopmuş gibi oldu. Çok üzüldüm yani. Çok.
Evet.
Ben Ferdi Tayfur'un Gülhane konserindeydim. Çok ufaktım o zaman. 200 bin kişi tek seyircisi olan rekoru kıran Ferdi Tayfur'du. 200 bin kişi.
Evet, rekorunu kıran yok.
Evet, kral.
Evet.
Kaseti 5 milyon frangalar kaseti geçen frangalar kasetini 5 milyon kimse geçemedi rekorunu.
Çok çok evet. Bir filmi vardı, Çeşme filmi, 12 milyon izlendi.
12 milyon kişi evet.
Rekor hala onda.
Çeşme, Derbeder, Çeşme.
Ben de
Allah
Uzun zamandır
Sakarya'dan geldim.
2 gündür
nereden geldiniz?
Sakarya'dan geldim cenaze için. Adım da Ferdi. Rahmetli babam Ferdi Tayfur'u çok severdi.
evet, evet, evet.
Adımı da Ferdi koydu. İyi ki de koymuş.
Evet, halkın adamı Ferdi Baba.
Çocukluğumuz, gençliğimiz hep onunla geçti. Mekanı cennet olsun.
Evet, çocukluğumuz hep onlarla büyüdük işte babayla.
Hepiniz onunla büyüdünüz.
Evet.
Siz çok gençsiniz mesela. Siz şarkılarından dolayı.
59 yaşındayım ben.
Evet, ben İzmir'den geldim Ferdi Baba'nın cenazesi için. Ben 2000 kuşağıyım ama bana 80'leri 90'ları sevdiren bir adamdı Ferdi Baba. Ve gerçekten şu anki müziklerdense Ferdi Baba'nın şarkılarıyla dinlemeyi, uyumayı, gözmeyi, her şey yapmayı tercih ediyorum. Yaşasın Ferdi Tayfur.
Öyle bir sevgiden bahsediyoruz.
Evet.
Yani burada insanların o Ferdi Tayfur hayranlarının duygularını dile getirmeye çalışıyoruz.
Ben 70'e Ferdi'ciyim.
Onlar da bizlere teşekkür ediyorlar burada. Ama gerçekten de herkes bir şey söylemek istiyor ve bir Yaşıyorlar yani. Ferdi Tayfur'u hala.
Nasıl unutabiliriz ki? Kimsenin unutacağını ben düşünmüyorum.
Buyurun hanımefendi.
Unutulmaz. Yaşatacağız onu. Ölmedi.
Bir hanımefendi daha var. Buyurun gelin böyle.
Bir saniye durun, durun, bir saniye.
Gelin böyle.
Ben Sivas'tan geldim.
Sivas'tan geldiniz.
Evet.
Bugün için.
Sivas'tan geldim bugün. Annemi de getirdim. Annem rahatsız olduğu için evde.
Cenazeye katıldınız.
Evet.
Yağmur, çamur demeden geldiniz.
Evet, evet. Sivas'tan kucak dolusu selam getirdik. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ferdi babam için.
Evet. Evet. Buyurun. Buyurun. Bir saniye, bir saniye. Evet. Sizler de duygularınızı almaya çalışıyoruz ama şu anda kameraman arkadaşım sağlıklı yayın yapabilmesi için biraz burayı açarsak. Evet, biraz böyle açılalım. Daha sakin. Hanımefendi siz nereden geldiniz?
Ben de buradan Levent.
Burada yaşıyorsunuz.
Burada yaşıyorum. Son anda öğrendim. Hemen gelmek istedim. Şunu söylemek istiyorum. Müslüm Baba yaraladı, Ferdi Baba öldürdü. Yani bunun gibi sanatçılar da daha gelmez. Yani sadece sesiyle ve konsere çıktığı zaman tek başına hani konserini izleyen tek adam Ferdi Baba. Yani sesiyle muhteşem.
Böyle mahzun durma sana. Kurban olam güzel yarim. Böyle gamsız durma sana. Sen sesim var ki sensiz koyma sana.
Abi bir şey sorabilir miyim abi?
Evet.
1993 Gülhane konserinde böyle medya aktif değildi.
Buyurun. Bir saniye.
200 bin kişi toplamıştı. Yani biz o zaman böyle 9-10 yaşlarındaydık. Gitmiştik, hatırlıyoruz. Yani bu kadar medya olmadığı halde bu kadar adamı bir arada toplamak her yiğidin harcı değildir yani.
Evet, o dönem rekor bir rakamdı. Büyük rekorları da imza attı. Türkiye'de ilklere imza atan biz. Siz de çok gençsiniz.
Abi benim yaşım 16.
16.
Aynen 16 yaşındayım abi. Ben Ferdi Baba'yı babamdan tanıdım, dedemden tanıdım, büyüklerimden tanıdım. Ferdi Baba'nın şarkılarını gerçekten çok seviyorum. Şimdi benim yaşıtlarımın da bu neslin de o şarkılarla büyümesini istiyorum. Şarkılardaki değerin bizim içimize aktarılması gerçekten çok güzel. Yani bak şu an canlı yayındayım, biraz heyecanlandım, kusura bakma. Bak lütfen Ferdi Tayfur'u hani yitirmeyelim. Ben şimdi yaşıtlarıma da söylüyorum. Bu şarkılar biz dinledikçe değerleniyor. Lütfen hep birazdan bu şarkıları hep söyleyelim.
Evet.
Yani tam
Siz beyefendi, siz neler söyleyeceksiniz? Siz neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar. Biz Bursa'dan geldik.
Bursa'dan geldiniz.
Evet, sabah 6'da çıktık yola, Bursa'dan geldik.
Büyüklerimiz hep şunu söylerlerdi. Bir insanın ne kadar çok sevildiği bir cenazesinde, iki düğününde belli olurmuş. Bugün gördünüz bu kalabalığı.
Muazzam bir kalabalık.
Duygulandık.
Evet.
Kültür merkezi almadı. Burası yine almadı. Keşke böyle büyük bir statta olsaydı ve hava güzel olsaydı daha büyük olurdu. Büyük bir sanatçıymıştı.
Evet. Siz de Bursa'dan geldiniz. Evet, şehir dışından gelenler var. Siz nereden geldiniz?
Kastamonu Azavay'dan geldim.
Kastamonu'dan. Ve öyle ki gençsin sen de onun döneminde.
10 yaşından beri babam dinliyordu. Ben de dinliyorum babamla beraber. Ya ne diyeceğim bilmiyorum ya. Keşke Kastamonu'da yeni bir stadı olsa da orada ağırlasaydım. Yani ağırlasaydık Kastamonu halkı.
Çok seviyorsunuz siz de.
Evet, çok seviyoruz.
Gencinden yaşlısına, 7'den 70'e herkes burada Ferdi Tayfur. Siz neler söylemek istersiniz?
Biz onların Ferdi Tayfur'un filmleriyle büyüdük. O şarkılarla dinleyerek büyüdük. Allah rahmet eylesin. Sevenleri gerçekten çokmuş. Buradan en güzel dileklerimiz onlar için. Herkese çok teşekkürler.
Şimdi bir şarkı mırıldanılıyor. Anında herkes hep birazdan onu söylemeye başlıyor.
Yanar yanar ya. İçim yanar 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 ya. Canım yanar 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 yanar. Yanar.
Şimdi bu şarkılar, buyurun hanımefendi.
Her şeyden önemli. Kadir Gecesi'nde gitti. Böyle her günde gitti.
Regaib Kandili.
Konser de böyle kalabalıktı. Cenazesi de kalabalık. Hiçbir yerini açmadan da büyük bir sanatçı Ferdi babamız.
Evet.
Bunca millet buradaysa, bu soğuktaysa gerçek sanatçı yani. Ölene kadar yanımızda.
Şimdi CNN Türk ekranlarında canlı yayında ekrana taşıdık Ferdi Tayfur'un 79 yıllık o hayat hikayesinde başarılarla birlikte, hayran kitlesiyle birlikte ve son yolculuğunu ekranlara taşıdık gün boyu. Önce tören, ardından cenaze töreni, cenaze namazı, defin işlemleri hepsini ekranlara taşıdık. Sizlere duygularınızı aldık, onlardan da bahsettik. Şarkılarla uğurladınız. Yine bu hatırlatmayı yapalım. Kanalda ekranlarında bu akşam Şarkılar Bizi Söyler programında özel olarak Ferdi Tayfur için özel bir program, özel bir gece düzenleniyor. Saat 20'de yayınlanacak ve burada Ferdi Tayfur'un anıları da yad edilecek ve bu öyle ki arabesk müziğin yine sevilen isimlerinden Serkan Kaya ve Serdar Ortaç, yine aynı zamanda Taksim Trio ve ustalarında saat 8'de Şarkılar Bizi Söyler.
Eşliğinizde, sayenizde şarkı söyledim ama kendimi tanıtmadım.
Evet.
Adım Ali Ekber Yalçın. Bingöl Çığlıyım. Ümraniye'de ikamet ediyorum.
Siz de büyük bir Ferdi Tayfur hayranısınız.
Aynen.
Tişörtünü giymişsiniz.
Ve başınıza da amre. Buyurun, sen çok gençsin sen de.
Evet, ben de gencim. Bu dünyadan bir Ferdi Baba geçti. Tüm 86 milyonun kalbinde bir tat kurmuş bir babadır bizim için. Toprak onu incitmesin. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin.
Evet, teşekkür. Siz beyefendi, siz de söyleyin.
Ben kısa ve öz konuşacağım. Türkiye bir çınar kaybetti. Gerçekten Ferdi Baba gibi kolay kolay sanatçılar gelmez. Allah rahmet eylesin. Türkiye'nin tekrar başı sağ olsun. CNN Türkiye'de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz sizlere. Sizlere. Şu beyefendi çok söz siz neler söyleyeceksiniz?
45 senedir Ferdi Baba'yı dinliyorum. Mekanı cennet olsun. Allah sevenlerine şey yapsın, gani gani rahmet eylesin.
Bugün hüzünlü bir gündü. Siz de son yolculuğunda onu uğurladınız.
Uğurladık.
Bir hanımefendi anısını anlatacakmış. Buyurun, sizin bir anınız mı var? Beyefendi kameranın önünden çekilirseniz arkadaşım daha rahat çalışır. Buyurun.
Merhabalar. Birçok kişinin olduğu gibi benim de babamın en büyük hayran olduğu sanatçı Ferdi Tayfur'du ve askerdeyken anneme kendi resminin arkasına kendi şiirleri gibi Ferdi Tayfur'un şarkılarını yazıp gönderirdi. Annem de öyle zannedermiş. Babam onu şiir yazıyor. Çok da güzel şiirler yazıyor zannedermiş. Birçoğumuzun babası da aynı şeyi yapmıştır herhalde zamanında. Allah rahmet eylesin. Hem Ferdi'ciyiz hem Fenerliyiz. Yani bugün çok dertliyiz. Teşekkür ederim.
Bugün dertliyiz diyorsun.
Ferdi babam tek öldü ama bütün binlerce kişiyi öldürdü gitti. Evet, aynen öyle. Başımızın sağ olsun inşallah.
Başınız sağ olsun.
Mekanı cennet olsun.
Başınız sağ olsun. Herkes burada. Herkes bir şeyler söylemek istiyor. Buyurun siz.
Ben Nevşehir'in bir köyünde ikamet ediyorum. İstanbul'da yaşıyorum şu an. Bizim köyde Ferdi Tayfur o kadar çok seviliyordu ki 90'lı yıllarda o yokluk içerisinde bizim komşumuz soyadını Tayfur yapmak için aile içinde bir tartışmaya girmişlerdi. Çok iyi hatırlıyorum ben bunu. O zamanlar için bana çok ilginç gelmişti. Hatta bir arkadaşım televizyonda Ferdi Tayfur filmleri çıktığı zaman apar topar koşar, eline teybi alır, kayıt yapmaya çalışırdı. Bugün belki biz şu an caminin önündeyiz. Mezarlığa gidemedik. Ferdi Tayfur şu an çok kıymetli bir sanatçı. Gömülüyor, üzerine topraklar atılıyor ama birçok kişinin aşkın üzerine de şu an sevdası da gömülüyor. Ya herkesin cenazesine, her sanatçının cenazesine gelmiyoruz ama bugün yağmur yağış demedik. Allah rahmet eylesin diyorum.
Ben de bir Tokatlı olaraktan çok büyük üzüntü yaşıyorum. Çocukluğum, gençliğim, yaşlanıp belli bir yaştan sonra gidiyoruz ama hala onunla doğduk, büyüdük, bittik yani. Bizi bitirdi, bıraktı gitti ama biz daima şarkılarıyla yaşatacağız inşallah.
Görebildiniz mi naaşını burada?
Çok az bir şey görebildik.
Kalabalıktı değil mi?
Evet, evet, çok kalabalıktı, aşırı kalabalıktı.
Kaç saat beklediniz burada? Kaç saat beklediniz?
Bayağıdır buradayız sayma.
Bayağı 6 saat.
Evet, evet, 5
6 saattir buradasınız. Buyurun. Buyurun beyefendi. Buyurun. Neler söyle?
Ben şu yakın yerde oturuyorum, Çeliktepe'de.
Siz de Ferdi Tayfur'un cenazesine mi katıldınız?
Tabii ben 68 doğumluyum. Benim 84'lü yıllarda büyüklerimiz sinemaya
Tamam. Şu an çok hızlı, çok hızlı bir şekilde yayınımızı tamamlamamız gerekiyor.
götürürlerdi. Yani çok ünlü.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok ben de teşekkür
Burada Ferdi Tayfur hayranlarıyla birlikte onların duygularını ekranlara taşıdık.